Hayırlı sabahlar hocam, hayırlı sabahlar Muhsin Bey. Bizim benim size e, hocama bir sorum olacaktı. Benim eşim hiçbir verdiği sözü tutmuyor. E, Bir haftada bir, iki günde bir, üç güne bir bira içmeye gidiyor. Ve bunu bırakacağım diye de söz verdi. Yine sözünü tutmadı. Ben hep abdest alıp namaz kılan bir insanım. Hocam e, sizce ne yapmalıyım ben? E, eşimin bu yaptığı bana günah değil mi? Ve bazen de gece üçlere kadar, sabahlara kadar gelmiyor. Arkadaşlara sohbete daldık diyor. Bunlar bize, çocuklarına, bana haksızlık değil midir? Ne yapmalıyım hocam?
Evet, yeniden birlikteyiz. Reklamlardan önce sorulan bir soruydu, video soruydu. Hocam buyurun.
Efendim, hanım kardeşimiz bu yapılanlar bana karşı haksızlık değil mi diyor. Hem hanımefendiye, hem çocuklarına, hem topluma, hem Allah'a karşı elbette e, saygısızlıktır. E, bunların hesabı çok ağırdır. Yanlış ediyor bu beyler. Bakın hanımefendi e, bir zulüm altında, ne yapsın, böyle bir koca var. E, ama bütün bunlar hep kocaya ait vebaldir, sorumluluktur. Hanımefendi eğer bunlardan dolayı ben artık çekemez oldum, yaşanmaz oldu derse dinimiz boşama hakkını da tanır. Ama ama hanımefendi belli ki bütün bunlara sabrediyor, mükafatlar kazanıyor, koca da kaybetmeye devam ediyor. Ya verdiği sözü tutmuyor, sürekli alkol alıyor, eve gelmiyor, ee, efendim, çocuklarıyla hiç ilgilenmiyor.
Alkol kullanıyor. Çocuklarıyla ilgilenmiyor.
Her biri cehenneme sevk etmeye kafi bir vebaldir, sorumluluktur. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicara. Ey müminler, yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz. Allah'ın emri bu. Kul innel khasirînellezîne hasirû enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. De ki ey peygamber, büyük mahkemede en çok ziyana uğrayanlar kendilerini, eş ve çocuklarını ziyana sokanlardır. Elâ zâlike huvel husranul mübîn. Bu apaçık bir zarardır. Kur'an Allah'ımız böyle söylüyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti.
Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Öyle bir çoban ki sürüyü kurda kırdırıyor. Elbette bundan dolayı sorumludur.
Evet.
Rabbim aydınlığa kavuştursun.
Amin.
Rabbimiz ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Aranızda sevgi olsun, saygı olsun diye kendi cinsinizden eş verdik. Müminin dünyadaki cenneti aile yuvasıdır. Ama bu bey aile yuvasını cennet değil de cehenneme çeviriyor. Yani
Maalesef.
ela Rabbimiz bakın e, soruyor. E, yani yaptıklarından dolayı Allah'ın huzurunda hesaba çekileceklerini sanmıyor, san, ela, sanmıyor. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'usun liyevmin azim yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin huzurunda yaptıklarından hesaba çekileceklerini sanmıyorlar mı? Değil sanmak, biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyoruz. Yani bu, bu beyefendi ne ölümü, ne ölüm ötesini, hesabı düşünmüyor. Aman ya Rabbi, Allah'ın peygamberleri ya ve tüb aleyna diyor ya İbrahim peygamber. Ya Rabbi tevbemizi kabul eyle diyor. Ya Rabbi büyük mahkeme gününde beni rüsvay etme diyor ya, bir peygamber böyle dua ediyor. E bu beyefendininki ne derin bir gaflettir bu. Ne derin bir gaflettir ya.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.